Merhaba 5 Dakikada Anlat ailesi. Bugün futbolun sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir tutku, bir miras ve göğüslerde gururla taşınan yıldızların hikayesi olduğunu bir kez daha göreceğiz. Kanalımızı takip edip bildirimleri açarsanız bu videoların devamının gelmesine destek olmuş olursunuz. Türk futbolunun dev çınarlarından efsanevi Galatasaray'ın 5. yıldıza uzanan destansı yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın çünkü 5 dakikada bu büyüleyici hikayeyi özetliyoruz. TFF'nin kuruluşu ve yıldız sisteminin doğuşu. Peki bu yıldızlar nereden çıktı? Her şeyin başı Türk futbolunun resmi çatısı olan Türkiye Futbol Federasyonu, TFF. TFF, Genç Cumhuriyetimizle aynı yıl 23 Nisan 1923'te kuruldu. 1959'da ise bugünkü Süper Lig'in temelleri atıldı. Gelelim yıldızlara. Bu parlak simgeler her 5 Süper Lig şampiyonluğu için armanın üzerine ekleniyor. Yani 5 şampiyonluk 1 yıldız, 10 şampiyonluk 2 yıldız ve bu böyle devam ediyor. Bu uygulama kulüplerin formalarına resmen işlenmesiyle 2000-2001 sezonunda hayatımıza girdi. Küçük bir not. Türk futbolunda 1959 öncesi şampiyonlukların yıldız sistemine dahil edilip edilmemesi hala bir tartışma konusu olsa da, TFF'nin mevcut uygulaması 1959 sonrası şampiyonlukları esas alıyor. Biz de bu serüveni TFF'nin resmi kayıtlarına göre anlatacağız. TFF'nin aldığı kararla her 5 şampiyonluğa bir yıldız verilmesi kararlaştırıldı. Bu kural çıktığında aktif olarak Galatasaray 14, Fenerbahçe 13, Beşiktaş 9, Trabzonspor 6 şampiyonluğu vardı. Yıldız sayıları ise Galatasaray ve Fenerbahçe 2, Beşiktaş ve Trabzonspor 1'di. Galatasaray'ın yıldızları ve efsanevi dönemler. Şimdi gelelim asıl konumuza. Galatasaray'ın o parlayan yıldızlarına. İlk yarış 3. yıldız içindi. Galatasaray 4 sene üst üste şampiyon oldu ve bu süreci bir de UEFA Kupası'yla taçlandırdı. Ancak efsane kadronun dağılması ve yeni yapılanma esnasında bu seriye ara verildi. Fenerbahçe, Mustafa Denizli ile efsane geri döndü diyerek bu araya bir şampiyonluk sığdırdı. Ertesi sezon Mircea Lucescu, lige daha hakim bir şekilde Galatasaray'ı mutlu sona ulaştırdı. 34 maçta 24 galibiyet, 6 beraberlik ve 4 mağlubiyetle Galatasaray mutlu sona ve 3. yıldıza ulaştı. 78 puanlı Galatasaray'ı Fenerbahçe 75 puanla takip etmişti. 4. Yıldız, 2014-2015 sezonu, 20. şampiyonluk. Cimbom, 20. şampiyonluğunu 2014-2015 sezonunda kazanarak tarihi bir başarıya imza attı ve Türkiye'de 4. yıldızı takan ilk takım olma unvanını elde etti. Sezon ortasında göreve gelen Hamza Hamzaoğlu yönetiminde kazanılan bu şampiyonluk, ezeli rakiplerine karşı kazanılmış büyük bir psikolojik üstünlüktü.
Beşinci Yıldız. Ve geldik günümüze. Geçtiğimiz sezon teknik direktör Okan Buruk yönetiminde rekorlarla dolu bir sezon geçiren Sarı Kırmızılılar, hem puan hem de galibiyet rekorları kırarak 24. Süper Lig şampiyonluğuna ulaştı. Bu zafer sonrasında bu yılda şampiyon olan Galatasaray, armasına 5. yıldızı takmaya hak kazandı. Galatasaray'ın yıldız serüveni sadece kazanılan kupalardan ibaret değildir. Bu bir kulübün azmini, taraftarının sarsılmaz tutkusunu ve Türk futboluna kattığı değeri simgeler. Her bir yıldız, efsanevi anların ve unutulmaz kahramanların nişanesidir. Umarız bu 5 dakikalık hızlı tur Galatasaray'ın yıldızlarla dolu tarihine güncel bir pencereden bakmanızı sağlamıştır. Bir sonraki 5 Dakikada Anlat videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanalımızı takip edip bildirimleri açarsanız bu videoların devamının gelmesine destek olmuş olursunuz. Tevellüt ailesi sizlerle büyüyecek.